Hamburg'daki sevgili insanlar, enfeksiyon sayısı yavaş yavaş azalmaktan ve durum biraz daha istikrara kavuşmaktadır. Ancak yine de dikkatli olmamız ve temkinli olmaya devam etmemiz gerekiyor. Bu nedenle kısıtlamalar ancak kademeli olarak geri çekilebilir. Bu adım adım bir plan içinde kademeli olarak yapılabilir. 4 Mart 2022'den bu yana aşağıdaki gevşemeler ve değişiklikler yürürlüktedir. Kamu binalarında 15 yaş üstü kişilerin FFP2 maskesi takması zorunludur. 7 ve 14 yaş arası çocuk ve gençler de tıbbi maske yani cerrahi maske takmalıdır. FFP2 maskesi yine de takılmalıdır. Kapalı salonlarda, kiliselerde, camilerde, sinagoglarda ve diğer dini mekanlarda düzenlenen etkinliklerde ve toplantılarda, otobüs, tren ve feribot gibi toplu taşıma araçlarında, sinema, tiyatro, konser salonu ve canlı müzik kulüpleri gibi kültürel mekanlarda, günlük ihtiyaç duyulan mağazalarda, örneğin bakkallarda, pazarlarda, eczanelerde, bankalarda, postanelerde tıbbi maske takılması zorunludur. Kozmetik stüdyoları, dövme benzeri gibi restoranlar ve dükkanlar için bronzlaşma salonları ve kuaförlerde 3G erişim modelleri kullanılır. Bu, müşterilerin ya aşılanmaları, iyileşmeleri ya da test edilmeleri ve ayrıca bir FFP2 maskesi takmaları gerektiği anlamına gelir. 3G erişim modeli yüzme havuzları, saunalar ve fitness stüdyoları gibi spor tesisleri için de geçerlidir. Bu, ziyaretçilerin ya aşılanmaları ya da iyileşmeleri ya da test edilmeleri gerektiği anlamına gelir. 2G+ erişim modeli örneğin kulüpler, diskotekler ve müzik kulüpleri gibi dansa izin verilen her yerde geçerlidir. Bu ziyaretçilerin aşılanmış veya iyileşmiş olmaları ve ek olarak takviye edilmiş olmaları, yani bir destekleyici aşı almış veya test edilmiş olmaları gerektiği anlamına gelir. Ayrıca kendi hanenizde olmayan diğer kişilerle fiziksel teması azalmalı ve önerilir. Ayrıca halka açık yerlerde hijyen önlemlerine uymalı ve minimum 1,5 metre mesafe korunmalıdır. Kendinizdeki ve çevrenize iyi bakın, sağlıklı kalın.